Gelin birlikte bu makyajı ağlayarak çıkaralım. Çünkü yaptım ama bir saat bile oturamadım bu makyaja. Hevesimi alamadım. Her makyajın kaderi. Çift fazla temizlik olacak tabii ki. Bolbe'nin şu Pure Glow Cleansing Balm'ını kullanacağım. Önce gözler. Görüşürüz. Glitterlıydı. O yüzden bunu çok fazla ovalamayacağım. Gözümün içine kaçırırsam çizerim. Gidip bunu yıkayacağım. Ondan sonra üzerinden mutlaka yüz yıkama jeliyle geçeceğim. Ben bu temizleme balmlarını yüz yıkama jelsiz kullanmıyorum. Bu gözümde kullandığım göz kalemleri çok kalıcıydı. Gerçekten çıkartması en zor şey bunlar oluyor. Şöyle gözümün arasına yerleştirip çekiyorum. Çok güzel bu temizleyici. Hiç gözü yakmıyor. Yves Rocher'in The Express Eye Makeup Remover'ı. Şimdi bir mistimi sıkacağım. Institut Esthederm'in Cellular Water Mist'i. Hücresel su teknolojisi var. Ürünlerin daha hızlı emilmesini sağlıyor. Sonra şu serum. Yves Rocher'in HyaluB beş serumu. Cildi neme doyurma konusunda çok güzel bir ürün. Bir türlü nemlenmeyen ciltleri öneririm. Bunun kurumasını beklemeden jel nemlendiricimi uyguluyorum. Nemlendirme, yatıştırma. Hemen beklemeden Yadah markasının pantenollü kremine geçeceğim. Daha akışkan ve ince bir pantenollü krem bakıyorsanız bunu çok seversiniz. Şimdi bunların emilmesini bekleyeceğim. O sırada göz kremime geçiyorum. Elensilia markasının C P P Baby Collagen ürünü. Kaz ayaklarımdan başlıyorum. Sonra içe doğru ve alta doğru dağıtıyorum. Bunun üzerine bir de yağlı bir göz çevresi kreminiz varsa onu da uygulayabilirsiniz. Bunun verdiği nemi mühürleyip iki katı etki alabilirsiniz. Şimdi bu emildi. Bundan biraz az uyguluyorum. Çünkü çok sık uygularsam çok değil. Bir tane sivilcemsi bir şey yapıyor. Ah, yumurta gibiyim. <laughs> Son olarak şu Institut Esthederm markasının hem dudağı hem dudak çevresine uygulanan balmını uygulayacağım. Bu emilen bir ürün. Alışık olduğumuz balmlar gibi yağlı yağlı bir balm değil. Daha ziyade merhemsi bir balm. Bazen bunun üzerine bir de lip balm uygulayıp bunun da nemini mühürlüyorum. Bu hayatta en sevdiğim <laughs> şeylerden biri nem mühürlemek. Bitirdik. Şimdi bu benim nemlendirme yatıştırma rutinimde. İstisnasız her gün aynı rutin yapmak yerine ben genelde rutinler arasında gezerek cilt bakımı yapmayı tercih ediyorum. İçerik bazlı cilt bakımı yapan insanların çoğu da o şekilde ilerliyor bir süre sonra. Diğer bakım rutinlerimi de görmek isterseniz aşağı yazabilirsiniz. Daha fazla cilt bakım tüyosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve beni de takip almayı unutmayın. Umarım yardımcı olur. Öpüyorum, bye.